Oğlum bu ne lan böyle? Lan oğlum öleceğiz.
Lan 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 lan.
Aa öldüm öldüm. <laughs> Aa çok acayip bir oyun.
O! Ben aldım, ben aldım. <chuckles> Oha oğlum oğlum.
Oğlum sen ne yapıyorsun? <laughs> Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Mahallenin delisi ama. <laughs> Ee, şerefsizim mahallenin delisi ama.
<chuckles> Kanka ne yaptın?
<laughs> Oğlum ben, ben kendimi sarı sandım ama.
Bu ne biçim s Aha geldi. Oh yeah baby.
Ee,
Aha sıçtık. A, o lazerli bir şey aldı o kanka dur dur onu dövelim.
aynen on, ondan.
<chuckles> Ay o ne?
Bu ne lan?
Yılan atıyor bu ne?
<chuckles> Geri tepti kendi öldü.
A a! Ya ben yılana öldüm.
Nasıl kazandım ama?
<chuckles>
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
<chuckles> <clears throat> Aha.
Aa kendine basınca.
O kendi patladı. Kendi canını götürdü.
Lan be. Lan ölmemişim. Öldüm sanıyorum.
Lan arada sıkıştım ben, bir şey oldu bana. Şekerim düştü ya.
Aa! Ne oldu? Üstüme taş düştü.
Oğlum adam aldı lan.
Buz kırıldı, öyle ezildim öldüm lan. Çok acayip bir şey oldu.
Aynen, aynen, aynen.
Aa bak bunları da öğrenmiş olduk.
Buzlar falan kırılıyor demek ki. Aha, a a a ara ara. Ara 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 ara.
Lan ha düşmedim, düşmedim.
La kanka sakin.
<laughs> Abi çok iyi ya. Ee, anam.
Abo.
Hop hop hop.
Aha, hiçbir şey yapmadan kazanmaca.
Die die die.
<clears throat>
Lan zıplayamıyorum. Heh. Oğlum yamuk zıplıyor lan. Heh. Ha, şapkan aldım.
Aha. Uy!
<laughs> Tek yedi değil mi?
Aynen. <chuckles> Tak diye <unintelligible> Aha katana!
Lan bu.
Uf! Katanayı alıp fırlatman yok mu diyecektim ki neyse.
<laughs> Ölsene oğlum.
Oha!
Öl lan.
Isırdı lan adamı ısırdı resmen kafasına. Aha!
Bu ne ya?
A ken Ada.
Heh, neyse öldü. Ben kazandım.
O ne oldu orada ya?
Lan onu alma, o neyim? Onu niye veriyor o ya? <chuckles> Aha! Keleş! Alamadım ya.
Hadi bakayım. A K kırk yedi C S'den aşıralığımız var.
Hadi bakalım.
<laughs>
<chuckles>
Ne vuruyorsun lan? Hop hop hop.
<chuckles>
O, o patates.
Hadi bay. <laughs>
Patates.
Oy oy. Aha!
Böyle.
Lan silah! Lan o değil, o değil. Lan öldü mü?
Lan be.
Adam ya, silahı bir de nasıl tutmuş ha, ters tutmuş, gördün mü kanka?
Ay, ay, komedi ya.
Adam ya, tam bir silahşör amına.
<laughs> Lan git. Git lan buradan. Hadi bakayım. Bu efsaneydi ama.
Hassiktir be.
<laughs>
Oy, oy.
Ee,
Aha. Abi ben niye zıp alamıyorum şu silahları ya?
lan da olmuşum.
Ben ne yaptım lan, altta buz yok muydu?
Oğlum adam kendi kendine yukarıda kalarak kazandı lan. <laughs>
Oy.
Çink. Anam.
Oha tek yedim.
Ameli. Bum.
Hadi bak.
Bum. Kanı gördün mü? Oo. Oy.
Yeni bölüme girişler efsane ya. Hay anam. Yılanları dövüyor.
Lan! Lan! He.
Lan öldüm lan. Aga be.
Hadi bakayım.
Oğlum altta kaldım be. Ah be.
Yargı yargı da.
Ah be. Aha. Şaymin.
Hay anam.
Samuray. Şaymin.
<laughs> Şey oldu.
Samuray. Samuray.
Ee, bir glitch olmuş.
Adam ol. İşte savaş işte. Zinzao.
<laughs> Hadi bakayım.
Aha tepede. Tepede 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 tepede.
Oğlum sıkıştım lan, öldüm herhalde.
Hadi bay, hadi bay, hadi bay. Öldün kanka, çık. Aa, uçan
Oh, adam ölmemiş.
Ölü numarası yaptım. Ölü numarası yaptım.
tekmeyle, uçan tekmeyle öldüm amına.
<laughs> Lan.
Ha, yeni silahlar geliyor.
Oğlum. Oğlum öl lan.
Benim şekerim düştü. Lan vur. Lan vur.
<laughs> Lan lan be.
Hadi bakayım.
Oğlum ölü numarası yap dedim ne güzel ya.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
<chuckles>
Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım amına koyayım.
<laughs>
O! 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 Aa, ne oldu lan?
Lan onu ben alıyordum. Neyse düşerek öl hadi.
Ulan! Al işte ya.
<laughs> Ben aldım za.
Şu oyun ya. <chuckles> Aha, ay bu çok kötü. Aa, gelme lan.
Lan rengi ölüyoruz mu?
Git.
Lan ben
Aha.
Adam öldü ama.
a, oğlum ben ya ben kendimi niye rengimi karıştırıyorum ya? Ben ne mal adamım.
<chuckles> Aa, bunu yönlendirebiliyormuşuz. <gasps> Lan dur. <chuckles> Lan o ne?
<laughs> Hadi bak.
Döndü o. Vay hayır ya. İlk hangisi dönecek acaba? Aha, aha.
Aa!
A! Lan biraz sağ sol yapça yapamadım ya.
Platforma gittik bak.
Arada kayada kaldım amına koyayım. Sıkıştım. Hop hop.
P S yedim.
Bu ne am?
P S yedim. E yedi ölmüyor mu? Lan oğlum şeye tıkladım, mouse'a tıkladım, kendini fırlattı adam elinde bıçak var diye. Hani ileri doğru atılarak yapıyormuş yani.
Ulan! Ananın götünü başını. Hii.
Oğlum böyle bir silah mı olabilir ya? Bu ne, ne acayip bir silah.
Ananı sikim.
Hadi bakayım. <chuckles>
<clears throat> Bu ne ya? Yukarıdan bomba düşüyor. Ananı
Aa, hadi bu.
Ana! <chuckles> Görmez siktir.
Aldım. Aldım aldım. Nasıl aldığımı inan ben de bilmiyorum. Oğlum aşağıda silah varmış lan. An. Kanka ona yön verip öldürebilin ha herhalde. Sol tarafına doğru gitsene.
Kanka işte yön veremiyorum ki. Bak.
Zıpla öyle, zıpla öyle. Ha, olmuyor mu? Hmm.
Ya
<laughs> Uza uzaya gitti. <laughs>
ben onu sana gönderdim. Nasıl ölmedi?
Oğlum, oğlum çok iyiydi.
Lan.
O oha oğlum o neymiş? Lazer kılıcı var orada. Lan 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 lan. Ah be. <chuckles>
Etrafı da kapalı olmazsa anlayacak ya amına koyayım. Alın alın bu düşüyor.
Açılıyor onlar, açılıyor.
He.
Vur onu vur onu. Ah be, şekerim düştü.
Hay anam.
Kanka adam gücünü şey yapıyor yani çok güçlüyüm diyor. Hani boşa sıkarak.
<laughs> Hadi bakayım.
Adam yok oldu lan.
<laughs> Aynen. Benim
Aha bomba bunlar ha. Bomba mı bunlar? Patlıyor patlıyor patlıyor.
Aa patlıyor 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 patlıyor. Bu öbürü de patlıyor, öbürü de patlıyor. Ay anam.
Anam o neymiş silah o? Ne biçim silah o? Git git o. O neymiş o? Aha.
Ben bunlar niye ölmedi?
Die.
<laughs> Oy. Aha bu da sallanıyor kanka. Allah patladı.
Ay yılan, yılan silahı, yılan silahı.
Patladı. Patladı. Allah. A, oraya çıkılabiliyor muymuş? Allah şansa bak.
Ha, arada kaldım.
Aha.
Arada kaldıysan
Lan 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 lan.
Araya at, araya attır, araya attır.
kar karış karıştırma, ayıp. Hop.
Oho.
<laughs> Abi çok iyi ya.
G J, good job. Aha aşağıda ama şey çok şanslı, aşağıda şey var.
Ama be, patlıyor buralar. Oh, ne oluyor? Bir şey sıkıyorum.
O ne be? Yılan deli gibi yılan sıktı.
Aynen. Deli gibi yılan sıkıyorum.
Ben minigun'lı si A, ama onlar sana da saldırıyor bu arada. Heh.
Oğlum çok iyiymiş lan bu. <laughs>
<chuckles>
Ee, oğlum çok fazla hayal gücü var oyunda ya. Efsane amına koyayım.
Hımm. O ne be? İkiniz. <chuckles> Aha. O ne aman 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 ah be öldüm.
İyi kötü iyi kötü şirket Ulan be, oradan bir çevirsem efsane olurdu ya.
Oo, lan resmen. Aha.
He.
Keleş. Aha. Aha.
<laughs> Oğlum bu nasıl oyun lan?
O ne be? O nasıl, ben nasıl öldüm amına?
Çok iyi ya. Ay anam.
Aa ben ölmüşüm.
Öl lan.
Hadi yılanlar şey yapıyor, sallıyor ki.
Öl. Lan yılanlara öleceğim.
<chuckles>
Hah ananı ya. Aldım sandım.
Aldın zaten.
Yok sen aldın kanka.
Ama yok, sen aldın sen aldın.
Ha ben mi almışım?
Bak o kadar aldım sandım gibi oldu ki.
<chuckles>
Acayip bir şey oldu.
Aha.
Ya abi o silah.
<laughs> Donduk ama.
Domination. <chuckles> Aha yukarıda.
Adam oynuyor ya.
Allah.
Bunun zıplaması.
Kanka.
Ananı. <laughs>
<laughs> Çok iyi ya.
Ölsene oğlum.
Ananı ananı.
Anam.
Aa! Ya o kadar sıkıyorum niye ölmüyorsunuz ya? <giggles>
Aslında yukarıda cam falan var.
Aa altta kaldı. Altta kaldı. Dur dur. Dur dur. Önce Serhat'ı öldüreyim. Heh tamam şimdi sende kanka sıra gel. Hazır.
Silahla sıksana oğlum üstüne doğru açılıyor.
Ah!
<laughs> Siper aldım resmen amına.
O ne lan? O nasıl oldu lan? <chuckles> Ay! Bu ne bu? Minecraft'taki lavın akışı gibi bir şey var burada.
Lan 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 lan. Vur vur vurma lan düşüyor.
<chuckles>
Aha aşağıdan artıyor mu? Ha.
Aha o. O o o o.
Aha tek yedim.
Ay bu ne lan? Bu ne?
Bu ne oğlum?
Atma ya. Aha ben.
Ya çok geri soktu ya.
<laughs> Serhat, Serhat bir sıktı arkaya uçtu amına.
Tepiyor.
<chuckles>
Efsane ya.
Oy oy oy. Silah. Kim? Aa, <laughs> kendinin üstünü hissetti.
Kolaydı, zorlanmadım.
Ee,
Aha aşağıda.
Aşağıda Eee, lav var.
Aa gidemiyorum ki oraya. Aa şans ya. Ayıptır ya. En tepeye çıkıyorum ben. Şöyle eğildim de ay suratıma yılan geldi. Lan attırma şu yılanları dur. Lan oğlum bu neymiş böyle? Ay en kötü yere düştüm ya. Hayır ya hayır yılanlar.
ben nasıl öldüm abi?
Lan bu ne?
Lan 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 lan.
Lan! Lan dur.
Lan.
<laughs> Lan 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 düşüyor lan.
Oha ben uçuyorum, ben uçuyorum.
Lan lan Hadi bakayım G G Ez.
Hadi bakayım.